Ana, bütün canımı aldı ya. Gördünüz mü arkadaşlar, bütün canımı tek bıçakta aldı. Bir de hayatta kalma oynayalım. Bu hayatta kalma ne kadar daha basit karakterler. Turnuvaya göre daha iyi.
Ben orada mıyım? Salak salak. Salak, ben orada mıyım? Salak. Bitti. Bu iş bu kadar. Çok hasar, çok minnacık bir hasar alarak oyunu bitirdim arkadaşlar. Şu an canını aldım ben onu. Bu arada arkadaşlar benim kim olduğumu karıştırırsanız kaslı olan benim, büyük olan benim, küçük olan da karakter. Yani e, döveceğim kişi. Ne diyorlar ona, rakip mi diyorlardı arkadaşlar, o işte. Rakibi. Bir de daha iyi olacağına inanıyorum. Sesi. Eminim de arkadaşlar sesim duyulmuyordu, şimdi duyuluyordur inşallah. Bu arada, bu arada arkadaşlar video girişi yapmamamın sebebi e, babam eve geldi. Geldi benim oturduğum odada oturdu. E, ve utandım işte arkadaşlar. E, onun yanında video çekmeye. O yüzden giriş olmadan bir video oldu bu da. Ama en baş aksiyon oldu arkadaşlar. Kalifeye yenildiğim bir kısım var. Orayı görmenizi istemezdim. Lan kadın ninja, seni ısırırım bak, burada düşürüm yere ha. Isırırım seni bak. Şerefsiz ninja, öldürürüm seni burada. Elinde kalsın. Uzak dur benden. <sighs> Böyle bacağı doğru salıyordu arkadaşlar. Onu yapabilseydim ee, şey yapardım. Adı neydi? Öldürmüştüm şimdiye kadar kesin. iki yüz yirmi iki altın vereceklermiş arkadaşlar, aklınıza tutun. yüz kırk sekiz olmuş. Sanırım söz ettikleri altını vermemişler. Çünkü zaten iki yüz liram vardı. Yani daha doğrusu üç yüz liram vardı. dört yüz kırk sekiz, e, şey elli sekiz olmuş. Yani en fazla yüz altın vermişler. Başka bir şey yok. Arkadaşlar gözüm kapalı yenmeye çalışacağım. Şu an ekranı hiçbir şekilde görmüyorum, yemin edebilirim arkadaşlar. Oo, canını baya bir baya bir kısmını almışım. Ve öldürdüm. Yani gözüm kapalı bile yenebiliyorsun arkadaşlar. Ee, bu arada yani oyuna yeni başlamama rağmen arkadaşlar, başlamama rağmen inanılmaz bir başarı bence. Hatta tekrar gözümü kapattım. Oo, yine bütün canını almışım. Çok güzel. Gözüm kapalı bunu yapabiliyorsam arkadaşlar gözüm açık da yenerim ben. Sıkıntı yok yani. Ve paramı alırım. Kaç round daha gitmesi gerekiyor acaba? Bak gözüm açık yapamıyorum ama kapalı yapacağım. Ve yeneceğim. Lan bak sen amına korum ha. Piç. Ela. İşte böyle düşünüyoruz yani. Şaşkınlık etkisi. Bir tane şaşkınlık etkisi aldım arkadaşlar. Seni bıçaklarımla delik deşik giderim oğlum. Uzak dur benden. Yararım seni. İkiye bölerim seni oğlum. Uzak dur benden. Arkadaşlar şu cambarın altındaki beyaz alan var ya, bence o e, vuruşun etkisi olabilir. Ne kadar güçlü vurmuşum diye. Yani ben öyle tahmin ediyorum çünkü.
Bu arada arkadaşlar bu şekilde tahmin etmemin sebebi her vuruşta o altındaki beyaz bar şey yapıyor. Engellenemez. Böyle inip çıkıyor çünkü. Vuruş gücü olabilir o yüzden. Bunun da adı Ninja arkadaşlar. Hayatta kalmadaki bütün karakterlerin adı Ninja. üç yüz yedi lira. Bakalım kaça yükselmiş. dört yüz elli sekizde altı yüz altmış üç. Gene iyi. Bakalım silah falan alabiliyor muyuz? Ya da geliştirebiliyor muyuz? Silahımızı, zırhımızı. Bak bunu alabiliyor musunuz beş yüz ona? Zırh geliştirmesi var. Kaskımızı geliştirelim. Siparişiniz hazır olacak. Fakat şey dört dakika fakat hemen de biriktirebilirsiniz. Bitirebilirsiniz. Bekleyelim. Teşekkürler. doksan üç lira kaldı. Yine üstü bekleyelim arkadaşlar. Ee, ya da biraz bekleyelim arkadaşlar. Canımız yükselsin daha çok oynarız. Burada biraz antrenman yapalım. Bu arada arkadaşlar bunu biliyor muydunuz? Bu kum torbasına uzun süre vurduğumuzda, dayak attığımızda artık dayanamayıp ipi kopuyor ve e, şey yapıyor, yere düşüyor arkadaşlar. Dayanamayıp yere düşüyor, ipi kopuyor. Hatta deneyelim arkadaşlar. İnanmayanlar olursa yorumlara yazsın, inananlar yine yazsın. Ben inanıyorum veya inanmıyorum diye. Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, şey yapalım. Şunu da indiriyorum ben hemen zaten. Biraz vurayım şöyle, dayak atayım. Ve koptu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Boyunu küçülttüm arkadaşlar sanırım.
Ödüllerimizi aldık. Neyse arkadaşlar vazgeçtim ya, dövüşelim daha iyi. Hadi bakalım. Enerji bitmeden videomu bitirebilirim inşallah arkadaşlar. Canının bayağı bir kısmını aldım bunun ama hala ayakta. Oğlum bayıl bayıl. Evet yani kardeşim bayıl artık, bayıl, sen de bayıl kardeşim. Bana vurma lan. Bana vurma, ananı amına koyarım seni, vurma bana. Vurma bana, ananı amına koyarım, vurma. Şerefsiz vurma. Vurma yeter, yapma. Yapma, vurma. Bak kertenkele diyor arkadaşlar, bak yapma. Vurma. Ve vurdum, öldürdüm bunu. Arkadaşlar tek var ya daha çok can alıyor. Bıçağa göre daha çok bence. Bir de karakterin e, alt kısımlara, alt takımlara vursak canı bayağı bitiyor. Ya da kafasına. Oğlum yeter lan. Yeter bak, uzak dur benden. Yeter. Aynen. Aldık bir şeyin canını arkadaşlar, gücü bitti. Dayanamadı vuruşlarıma. Fight. Seni şimdi fight edeceğim oğlum. Yani o elindeki şeylerle ben öldürebileceğimi zannediyorum. Öldüremedi arkadaşlar. Çakı mıydı, zıpkın mıydı? Hançer, evet hançer hançer. Sen ben hançerleyebileceğimi zannettim lan, he, sakın. Sen beni yenemezsin, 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 sen beni yenemezsin. Beni hançer, hançerleyebileceğini zannetti arkadaşlar ama öyle bir şey olmayacak.